Şeyhim, beni yetmişlere ışınla. Üç milyar saniyem bitmeden önce. Sonsuzluğu bükeyim kalan ömrümce. Tasavvuf strese iyi geliyor bence. Bir fırt ab-ı hayat versene şeyhim, dindirsin faniliğin hararetini. Bitsin mutat prova, deney, tatbikat, ecel formalitesi, azap rutini. Şeyhim, nedir bütün bu illüzyonlar, seraplar? Aşk üçgeni, meşk dairesi, kudret karesi, zeval kulvarındaki zırhlı araçlar. Şimdi, yani tam şu an kaderde ne var? Şeyhim, adım kara listede aha. Görünmüyor hicret rotasındaki vaha. Açamam, açamazsın, açılmaz şeyhim. Sıfırın ortasına bir delik daha. Şeyhim, on dört milyar yıl ne çabuk geçti. Yaş kırk oldu, kırklara karışamadım. Ben defterden sildim ölümsüzlüğü. Şeyhim, kainata alışamadım.